Size merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ilk kanalımız ve ilk videomuz. Çok heyecanlıyız ve görmüş olduğunuz parkurumuzda bayağı bir engel var. Bu engelleri geçmek için şimdi oradan çıkıp parkurları yapacağız.
Evet. Hadi başlayalım. İlk sen
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara, selamlar sahneden size. Ya kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver, her gün Asodana poster. Sokakta kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı poster, her gece bu yakada konser. Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, Lacoste favela. Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, bella be be be. Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, Lacoste favela. Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, Lacoste favela. Bütün sahne buradalar, üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon yarattım bu aralar, paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri, bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak.
Çekil, kaldır, aç.
Sür hadi Maserati, gecenin keyfine bak.
Diğerini çek, kaldır, aç.
Kolumda çantam, Fendi Chanel Vuitton gibi. Artık sokak podyum yürüyorum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bir de yorum yaparsanız, bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Like at.
Yani şu an kanalımıza bak küçücük bir şey. Şöyle abone ol tuşuna böyle basacaksınız sadece arkadaşlar. Basın. Basın arkadaşlar lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bayağı büyük bir parkurumuz var. Ve ağacımızın arkasında bir tane tontişimiz var. Onu şimdi göstermeyeceğiz. İkinci parkurumuzda belki gösteririz. Ama şimdi parkura geçelim.
Arkadaşlar şu an videoya kısa bir ara veriyorum. Bize destek olmak istiyorsanız her zaman gibi bildirimler açık, like tuşuna basıp bir de like atarsanız çok seviniriz. Yorum yaparsanız çok seviniriz. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin lütfen. Beğenin, beğen.
İlk abonelerimizin bütün videolarını beğeniyoruz. Kara kalp atıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk parkuru geçiyor.
Evet arkadaşlar, ilk parkurumuzu başladık. Çok heyecanlı gidiyor.
İlk parkuru başladı. Bir de sallanması çok kötü.
Hakan Pro'su Gamze'yi solluyor. Ha, evet, Hakan Pro'su. Hakan Pro'su şöyle yapıyor ve tutunuyor. Evet. Hakan ilk parkuru geçti sayısı. Evet arkadaşlar, benim Gamze ile bu parkurları daha fazla geçmemi istiyorsanız şu anda bizi izlemeye devam edin ve like atın.